Kripto Krallığı kanalından herkese merhabalar dostlar. Bugün sizlerle birlikte Bitcoin'i değerlendireceğiz. Uzun bir aradan sonra tekrardan birlikteyiz. Bitcoin'de çok güzel bir artış meydana geldi ve tekrardan 30.000 dolarların üstünde devam ettiğini görüyoruz. Peki buradaki hareket kalıcı bir hareket mi? Yani burada 34-36 binlere doğru daha sert hareketler görecek miyiz? Yoksa biraz daha temkinli mi olmamız gerekiyor? Bu videoda bunlardan bahsetmeye çalışacağım. İsterseniz hemen videoya başlayalım. Öncelikle arkadaşlar Bitcoin'de baktığımız zaman aslında önemli bir bantta oyalandığımızı görüyoruz. Yani Bitcoin buna geçmişte de riayet eden bir bant olduğunu söyleyebiliriz. Yani üstünde kaldığı zaman destek görevi üstleniyor. Altına doğru attığı zaman da aslında düşüşlerin devam ettiğini görüyoruz. Yine burada keza altına atıyor ve küçük bir retestten sonra daha sert bir düşüşün meydana geldiğini görüyorsunuz. Keza burada arkadaşlar yine altına atıyor ve burada retestten sonra düşüşlerin devam ettiğini görüyorsunuz. Ve yine aslında baktığımız zaman Bitcoin'de biz retest durumunda devam ediyoruz. Yani biz burada bir hareket yaptık. Evet, güzel bir hareketti. Fakat sonrasında iğnelerin geldiği lokasyona baktığımız zaman bu bandın aşılamadığını görüyoruz. Ve aynı zamanda aslında şöyle bir sorunumuz daha var. Burada arkadaşlar biz bu düşüşle birlikte iz süren stopu negatife çevirdik. Ve buradaki negatife çevirmemizle birlikte aslında görüyorsunuz ki burada bir sat sinyali yandı ve sat sinyalinin retestlerinin de yine aynı bantlara geldiğini görebiliyoruz. Peki biz bunu geçmişte görmüş müydük? Yani burada sat yaktıktan sonra retest yapıp düşüşlere devam etme durumu olmuş mu diye bakarsak arkadaşlar burada mesela sat yakıyor ve hafif retestten sonra düşüş devam etmiş. Burada yine arkadaşlar görebiliyorsunuz sat yakıyor, satta devam ediyor daha doğrusu. Ardından retestini yapıyor sert hareketlerle ve sonrasından burada bir düşüş daha meydana geliyor. Yani burada aslında yaklaşmalar tehlikeli sonuçlar doğurabiliyor. Çünkü burada trendin döndüğüne dair bir sinyal var. Peki biz bu sinyalden nasıl kurtulacağız? Yani burada olduğu gibi çarpıp yeniden aşağı düşmek istemiyorsak ne yapmamız gerekiyor Bitcoin adına? Burada arkadaşlar çok daha güvenli bir trade alanı şu olacaktır. Yani Bitcoin'in gidip şuradaki 31.300 doların üstüne atmasıyla birlikte hem buradaki bant alınacaktır. Yani bakın burada geçmişte daha önce bu bantı alıyor, ardından retest veriyor, ardından daha sert hareketlerin olduğunu görebiliyorsunuz. Keza burada bakın bu bant direnç olarak çalışıyordu ve ardından kazanıyor, retest yapıyor ve ardından daha sert hareketler yeşile doğru gelmeye başlıyor. Ve bizim de burada aslında hareketlerin devamlılığını görebilmek adına ve buradaki tehlikeden kurtulabilmek adına, yani burada bir sat sinyalimiz var. Bu sat sinyalini inaktive edebilmemiz için 31.300 doların üstüne atmamız gerekiyor. Bunu yaptığımız anda aslında hedeflerimiz 34.000 35.000 dolar seviyeleri olabilir. Ki burayı da gösteren bir diğer önemli bandımız SMA Ribbon.
Bunu da hemen sizlere şöyle özetlemek istiyorum arkadaşlar. SMA Ribbon'ı burada geçmişe doğru gittiğimiz zaman üst bandının önemli bir destek hattı olarak çalıştığını görüyorsunuz. Ve bu bandı kaybettiğimiz zaman da bu bandın direnç olarak çalıştığını geçmişte görebiliyoruz. Örnek vermek gerekirse burada arkadaşlar altına doğru atıyoruz, ardından bu alana doğru yaklaştığımızda maalesef geri dönüşler oluyor. Bakın burada da yine keza direkt olarak üstüne atmakta çok zorlanıyoruz. Ardından üstüne attıktan sonra tam olarak rally hareketi başlıyor aslında. Yani bizim burada yapmamız gereken hareket ne olacaktır? Öncelikle arkadaşlar biz şunu bekleyeceğiz. 31.300 doların üstüne atması gerekiyor. Bunu attığı takdirde zaten direkt olarak negatif sinyallerin hepsini inaktive etmiş olacağız. Yani daha güzel hareketler yapabileceğimize dair güzel sinyaller vereceğiz. Bunu görmediğimiz sürece biraz daha temkinli hareket etmekte fayda var. Dediğim gibi bunu görürsek hemen retestinde zaten güzel bir alım fırsatı olup 34-35 binleri hedefleyebiliriz. Ardından yine burada biraz kenara çekilip bu bandın alınmasını izlememiz gerekebilir. Çünkü geçmişte söylediğim üzere bu band bizlere sıkıntı oluşturabiliyordu. Peki bir diğer grafiğimize geçelim. Bu grafiğimizde ne görüyoruz? Bu grafiğimizde ise arkadaşlar RSI'ye odaklanmanızı istiyorum. RSI'de biz bu 70'li bantlara doğru günlükte geldiğimiz zaman aslında hep bir geri dönüş yapmışız. Yani son burada direkt olarak Mart ayından itibaren bu 70'li bantları aşamadığımızı görüyoruz. Yine burada 31.300'lerin alınmasıyla birlikte aslında bu bandın da alınacağını ve daha sert hareketlere kapı açılacağını söyleyebiliriz. Yani burada güzel bir formasyon tamamlanması da diyebilirsiniz buna. RSI'deki kırılımı da sağlayacaktır. Bakalım burayı da takip ediyorum. Önemli bir bant olduğunu söyleyebilirim. Onun haricinde peki şöyle bir market maker tuzağı olmuşsa nasıl bir tuzak kurmuş olabilir? Bakın burada arkadaşlar herkesin negatif olduğu bir ortam vardı. Yani Bitcoin'de 25.000'den sonra daha da düşüşlerin devam edebileceğini düşünen bir tayfanın arttığını görmüştük. Yani 20 binler, 15 binlerin gelebileceğini tekrardan düşünen bir tayfa vardı. Ve shortların da buna paralel olarak arttığını görebiliyorduk. Peki ne oldu? Market maker gitti. Şuradaki en tepeye atılan direkt olarak stopları bile aldı. Bakın bu likidite temizlendi ve bu likiditeyi temizledikten sonra gitmek istediği asıl yöne gitmek isteyebilir. Yani burada düşüşü getirecekse buradan düşürmek mantıklı olmayacaktı. Sebebi ne? Burada shortların çok daha fazla olduğunu görebiliyorduk ve shortların fazla olmasıyla birlikte aslında düşüşleri sona saklayacağını düşünebilirdik. Ve şu anda da burada likidite alındı. Düşmek istiyorsa hem RSI'da dirençteyiz hem de burada iz süren stop'ta dirence geldiğimizi tekrardan söylemek istiyorum. Biraz daha sabretmek gerekiyor. 31.300'ün alınması ile birlikte kapıların daha da açılacağını tekrardan söylemek istiyorum.
Ardından burada baktığımız zaman ise arkadaşlar haftalık bantta önemli bir mor banda doğru yaklaştığımızı görüyoruz. Ve haftalıkta aslında bakın şöyle bir durum da var. Eğer ki Bitcoin bu haftayı negatif olarak kapatırsa potansiyel olarak bir negatif uyumsuzluk doğurmuş olacağız. Yani burada hem momentum anlamında hem MACD anlamında bir potansiyel negatif uyumsuzluk meydana getirebiliriz. Çünkü bakın burada tepeler hafif artarken burada tepeler hafif azalıyor. Yani buraya da dikkat etmek gerektiğini düşünüyorum açıkçası. Yavaş yavaş gitmek önemli olacaktır. Ardından burada baktığımız zaman ise hareketlerin hacminin düşük olduğunu görüyoruz. Yani hafta sonuyla birlikte düşüşlerin hacmi biraz daha az olduğunu söyleyebiliriz. Bakalım burada hacimlerin tekrardan toparlanmasını bekliyoruz. Artık hafta içindeyiz. Yine küresel piyasaların etkisiyle birlikte hacimler kendini bulacaktır. DXY tarafına baktığımız zaman DXY tarafında düşüşlerin devam ettiğini görüyoruz. Yani burada tam olarak bir pozitif sinyal alamadığımızı söylemek istiyorum. Yani DXY'de biliyorsunuz Bitcoin ile ters giden bir ürün. Burada ne yapması gerekiyor? DXY 103'ün üstüne attığı takdirde biraz şüphelenmemiz gerekebilir. Yani tekrardan atak yapabileceği hakkında bizlere sinyal verebilir. Likidasyon durumuna baktığımız zaman likidasyonlarda aslında biliyorsunuz son birkaç haftayı short ağırlıklı geçiriyoruz ve buna paralel olarak da aslında baktığımız zaman longların içeride yüklü miktarda olduğunu söyleyebiliriz. Ve bu alanda eğer ki long tarafındaysanız biraz daha dikkatli olmak gerekebilir. Stoplarımızı ihmal etmememiz gerekebilir. Çünkü biliyorsunuz short tarafında ise arkadaşlar bunları direkt olarak içeriye alan sert bir yükseliş yaptırdılar. Ve yine aynı senaryoyu long tarafında da uygulayabilirler. Dediğim gibi burada stopları uygulamak önemli olacaktır. Ardından enflasyon oranına baktığımız zaman %4'lere kadar düşürmeyi başardıklarını görebiliyoruz. Yani asıl hedeflerinin %2 olduğunu biliyoruz aslında ve buna bağlı olarak da faizlerin %5.25'te sabit olarak devam ettiğini söyleyebiliriz. Sonrasında burada ise Fed tarafında arkadaşlar para yakımı devam ediyor. Yani burada bir suni bir para basımı olmuştu. Hatırlayacaksınız bankacılık krizi vesaire derken burada artık para basımına devam ettiğini ve hatta 8.3 trilyonlara doğru bilançosunun gerilediğini görüyoruz. Yani burada her şey dört dörtlük gidecek mi şeklinde bir yorumunuz olabilir. Yani enflasyon düşmeye devam ediyor. Fakat sorun şudur arkadaşlar. Enflasyon ana hedefine yaklaştıkça buradaki düşüşler biraz daha az olacaktır. Yani %4'ten %2'ye inme süreci biraz uzayabilir. Ve bu uzamayla birlikte aslında yine bilanço daraltılmasındaki sert hareketler devam ederse aslında ikinci yarı yıl için, yani artık ikinci yarı yıla girmemize de çok az kaldı. Temmuz ayına gireceğiz. Burada arkadaşlar JP Morgan tarafında resesyon beklentisi de var. Peki bu piyasalara nasıl yansıyordu? Aslında piyasaları etkiliyor, yani kötü yönlü etkiliyor. Anlık olarak insanlar piyasalardan kaçmayı tercih ediyorlar. Dolara yönelmeyi tercih ediyorlar. Bu yüzden sorun oluşturabiliyor.
Bakalım bu sinyalleri almaya devam edecek miyiz? Önümüzdeki faiz oranı kararı, yine enflasyon oranı enflasyon verisi bizim için önemli olacaktır. Fakat söylediğim üzere aslında bu çok beklenilen bir olaydı ve buradaki arkadaşlar deflasyonist sistemin daha da artacağını söyleyen açıklamalarında geldiğini görebiliyoruz. JP Morgan tarafından yine burayı da sizlerle birlikte takip edeceğiz. Önemli kırılımlara göre hareket etmek gerektiğini söylemek istiyorum. Çünkü ayı sezonlarını Bitcoin genelde iki hamleli tamamlıyor. Yani önce bir düşüş, yükseliş, ardından ikinci sert düşüş şeklinde insanları daha da bıktırarak yapmayı tercih ediyorlar. Ve yine aynı yolu tercih edebilirler mi? Bunu da yine küresel piyasalarla birlikte takip etmeye çalışacağız. Ardından 1000 Bitcoin'den fazla Bitcoin tutanlarda aslında fiyatla birlikte şurada bir satış hareketinin geldiğini görüyoruz. Şu an hafif bir alım var. Bakalım bu alımlar devam edecek mi? Fear and Greed Index'te ise şu anda 59 seviyesinde ve açgözlülük seviyesinde devam ediyoruz. Videomuz bu kadardı. Sizleri seviyorum. Kendinize çok ama çok dikkat edin. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.